Sakarya Taraklı'ya gelmişseniz alabalık tesislerinde balığımızı kendi elimizle tutarız. Sofraya gelirse de Allah nasip ederse de löp löp yutarız diyoruz değerli dostlarımız. Mahdumlara geldik. Şimdi meşhur mudur Taraklı'nın alabalığı?
Evet, meşhurdur tabii.
İsim nedir efendim?
Murat Pilavcı.
Kardeş, alabalığı üretiyor muyuz? Alıyor muyuz? Besliyor muyuz?
Üretiyoruz.
Besleyip büyütüp yiyor muyuz abi?
Üretiyoruz, anaçlarımız var.
Anaçlar var, evet.
Anaçlardan yumurta çıkartıyoruz.
Evet.
Yumurtalardan işte yavru, ondan sonra da bu hale geliyor.
Bu hale geliyor. Havuzumuzda kaç tane balığımız var kardeş?
Bu havuzda şu an bir beş altı bin tane var.
Bunların cinsi nedir?
Bunlar gökkuşağı alabalığı.
Gökkuşağı alabalığı. Lezzet durumu nedir kardeş?
Lezzet durumu bizim şu anda suyumuz, suyun başında olduğumuz için soğuk ve balığımız lezzetlidir inşallah.
Bu konuda ı, su önemli değil mi?
Tabii önemli.
Eyvallah. Şimdi ne yapacağız? Hafiften bir kendilerini yemleyeceğiz herhalde.
Evet, evet.
Beyefendilerini, hanımefendilerini yemleyelim abi. Evet, balığımızı yemliyoruz. Çardaklarımızda çayımızı demliyoruz. Balıklar geldiler. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Daldırıyor muyuz abi?
Kaldırıyoruz.
Daldırdık abi. Kepçeyi ne yapıyoruz? Şöyle bir anam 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 anam. Canlı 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 Taraklı'nın alabalığı.
Evet, şimdi de,
Evet bak.
şimdi de seçiyoruz içinden.
Seçelim. Seçtik abi.
Buradan.
Kaç gramdır bu kendileri?
iki yüz elli üç yüz gram arası.
iki yüz elli üç yüz gram arası.
Evet.
Bundan sonra alıyoruz restoranta, doğru mu abi?
Aynen.
Neyde yapıyoruz?
Tavada, güveçte kaşarlı, güveçte sade, güveçte kaşarlı mantarlı.
Eyvallah. Ama yol yolu düşenler e, Taraklı'ya, Mahdumlara mutlaka gelsinler değerli dostlar.
Müşterinin isteğine göre.
Çünkü tam bir vadinin içindesiniz. Her taraf yemyeşil, su soğuk olduğu için balıklar daha taze, daha güçlü. Asla mayışmıyorlar, hepsinde duruyorlar. Şimdi buradan seçtiğimiz balığı, isim neydi usta?
Murat Pilavcı.
Murat kardeşimiz tezgaha götürecek. Bakalım bu balığı nasıl hizmete sunuluşunu ekranlara taşıyacağız efendim. Evet Murat Usta, ne yapıyoruz abi? Balığı şöyle bir temizliyor muyuz?
Evet.
Tertemiz yaptın kardeş.
Tertemiz yap.
Göster abi şu balığın içini. Balığın içi gördüğünüz gibi tertemiz. Balığımız aynı zamanda leziz mi leziz diyoruz. Getir kardeş.
Evet değerli izleyicilerimiz, Murat kardeşimiz alabalığı kendi elleriyle tuttu. Balıklar yemleri yuttu. Ağa geldiler, içleri boşaltıldı, tavaya yatırıldı. Bu da değerli dostlar Murat kardeşimizin evladı. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz abi.
İsim ne kardeş?
Melih abi benim.
Melih.
Evet.
Eyvallah. Geç bakalım balığın başına. Geldin yirmi yaşına. Doğru mu?
Evet abi.
İnşallah. Ne yapıyoruz şimdi Melih kardeşim? Babadan bu işi öğrendin.
Abi burada tavada kızartma balık yapıyoruz.
Evet, bu tavada kızartma.
Siparişlerimiz var.
Bunlar biraz iri maşallah ya.
Bunlar güzel abi boyutları.
Öyle mi?
Baktığında. Evet abi.
Eyvallah değerli dostlarımız. Bir de bunu neyde yapıyorsunuz? Güveçte.
Bir de burada fırında yapıyoruz abi.
Fırında.
Güveçte.
Oraya atıyor musunuz?
Evet abi, buraya içini açıyoruz.
At bakalım, bizim balık ne oldu? Verdiniz mi yoksa müşteriye? He?
Bakalım abi size.
Çırağı yetiştiriyor musun?
Evet, evet. Çırağı yetiştiriyoruz inşallah.
He? Boynuz kulağa geçer mi?
Geçer.
Ama duymaz.
<laughs> Geçer, geçer.
Kulağın özelliği vardır biliyorsun değil mi? Bak boynuz kulağa geçer. Bu Harun Şen'in lafı ama duymaz.
Ama duymaz.
Kulak duyu organıdır çünkü. Evet. Doğru mu abi? Evet. İki türlü değerli dostlarımız balıklar burada yapılıyor. Birisi güveçte yapılıyor. Diğeri tavada kızartma. Tercih sizin. Yolunuzu değerli dostlar Sakarya'ya, Taraklı'ya, Mahdumlar Köyü'ne düşürürseniz Murat kardeşimi, Melih kardeşimi buluyorsunuz. Türkiye'nin en kaliteli, en doğal, en organik, en lezzetli alabalıklarını keyifle akarsuyun kenarında yiyebilirsiniz. Yolunuza devam edebilirsiniz. Şimdi Melih kardeşimin görüntüleriyle, balıkların kızarmasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, şu anda Geyve'deyiz, kiraz hasatındayız ama maalesef yaklaşık iki ay önce yaşanan o don olayından dolayı değerli dostlar kiraz hasatında da sıkıntı var.
Ben sana çakacağım.
Rabbim çiftçimize kolaylık versin diyoruz. Allah bir daha böyle bir e, don olayı da yaşatmasın. Tarım için gerçekten, tüketim için de sıkıntılı. Şu an böyle dallardan ufak ufak hasat yapıyoruz. İşte şöyle gördüğünüz gibi olanları şöyle tane tane topluyoruz.
Bunları böyle başkan taze güzelleri var burada. Güzellerinden de
Tarla sahibi kardeşimizle beraberiz. Don olayı oldu. E, ayva sezonu da bir iki ay sonra ayva olacak. Nasıl olacak? Yani bir don etkiledi herhalde.
Don çiftçileri önce geçmiş olsun diyorum. Bütün yani çiftçi kardeşlerimle ilgili Allah yardımcısı olsun. Kiraz, erik, şeftali, ayva, üzüm. Yani bu sene çok zor. Üzüm de seneye de yok.
Yani üzümde seneye olma şansı da yok.
Allah Allah. Bu kadar etkiledi diyorsun.
Bu kadar çok etkiledi.
Kirazda da görüyoruz bunu.
Mesela burası,
Ayva, geyve şimdi ayva ve üzüm yüzde yüz mü etkilendi?
mesela benim on milyon zararım var böyle.
on milyon.
on milyon.
Üzüm?
Üzümde bir buçuk iki milyon zararım var. Seneye de yok üzüm, sıkıntılı. Yani çünkü, çünkü gözler yandığı için Harun Bey, yani gözler yanıyor.
O neden o?
Seneye şimdi biz bunları fışkın olaraktan bırakacağız. Kendini beslemeyecek. Şu an kendi meyve ağacın kendisine bakacak.
Evet.
Sene iki bin yirmi yedide istediğimiz, o da seneye don olayı olmazsa.
Olmazsa bir de şu var. Çok ciddi manada insanlar da evlerine ekmek götürüyordu. Çalışanlar oluyordu tarlalarda.
Yani çiftçi, evet evet.
O yevmiyeciler için de büyük zarar.
Yövmeciler için zarar, çiftçiler için zarar. Mesela ben akaryakıt işi de yapıyorum. Akaryakıt işinde satışlarım yüzde yetmiş düştü. Çiftçiye hitap ettiğim için.
Evet.
Yani bu durum çok sıkıntı. Biz devletimiz sahip çıkacağına inanıyorum.
Eyvallah.
Yani ayvada, üzümde, kirazda neyse. Ama şunu devletten şunu istiyoruz. Ee, tarım sulama ile ilgili bir de destek olsunlar. Olabilirse çok mükemmel olur. Çiftçi için de büyük şey olabilir. Yani başka bir söyleyecek bir şeyim yok.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Büyük geçmiş olsun diyoruz. Bir daha Rabbim yaşatmasın diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Sakarya'da Taraklı'da yolculuğumuz devam ediyor. Bu dünyada herkesin gönlünde tabii ki birer tane sevdiği yer var. Ülkemizin dağlarında lapa lapa kar var. Taraklı'da değerli dostlar, tarlalarda da Haziran ayının sonunda enginar var. Türkiye'nin en kaliteli, en organik, en doğal enginarları burada yetişiyor diyor ablacığım. Doğru mu abla?
Evet, buyurun bakın yani.
Ablacığım enginar peki toplamayı biliyor, soymayı biliyor muyuz?
Soymayı biliyoruz ama bıçaklarımız düzgün olmadığı için soyamıyoruz.
Eyvallah. Abla sıcak değil mi? Yine böyle sıcak giyinmişsin.
E, sıcak, e, kalın giyiniyoruz ki sıcak işlemesin diye.
Öyle mi oluyor?
<laughs> E, İnce giyindik mi çok yanıyoruz.
Tersi oluyor değil mi?
<laughs>
Eyvallah ablacığım. Peki günde kaç saat çalışıyorsunuz enginar topla?
Vallahi sabah beşte giriyoruz. En geç öğlen on ikide işimizi bitirmek amacıyla uğraşıyoruz.
Eyvallah. Eli falan kesmiyorsunuz değil mi? Bu çok keskin bir bıçak.
Yok, böyle böyle.
Eyvallah. Toplananlar nereye geliyor? Ablacığım gel bakayım. Anne miyiz, abla mıyız?
Evet.
Kimin annesiyiz? Evlatların, oğlun annesiniz.
Evet.
Eyvallah anneciğim. Kaç saat çalışıyorsun günde?
Beşte başlıyoruz, on ikide bırakıyoruz.
Bir dakika, sen yalnız değişik bir şey yapmışsın ablacığım.
Ne gibi?
Bakıyorum tülbente papatya işlemişsin, papatyayı da kulağına takmışsın. Hayırdır?
Oğlum taktı onu.
Abi niye?
Öyle gerekiyormuş.
E, öyle mi?
Evet.
Böyle daha mı güzel gözüküyorsun dedi.
Evet. Evet.
Enişte Bey ne diyor bu konu hakkında?
O hiçbir şey demiyor.
Demiyor. Kaç yıllık evliyiz?
Evet. otuz.
otuz yıllık evlisin.
Evet.
Tarlada çalışıyorsun. Doğru mu ablacığım?
Evet.
Sepetleri dolduruyorsunuz. Hanımefendi kaç kilo yük taşıyor bu sepet?
Bilmiyorum ya. Alabildiğim falan.
Okuyor muyuz?
Evet, okuyorum.
Öğrenciyiz nerede?
Lisede Tarak'ta.
Ama ekmeğimi de diyorsun tarladan çıkartırım.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Tarlada çalışır, alın teri dökeriz.
Tarlada çalışır.
<laughs> Alın teri dökeriz, yuvam için her türlü çileyi de çekeriz.
Oo, bir daha söyle abla şunu. Gel şöyle. Bir daha söyle.
Söylemeyelim hep beraber hadi Soykan.
Bir daha. Bir daha. Gel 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 gel.
Tarlada çalışır, alın teri dökeriz.
Bir dakika dur. Gel gel gel. Adı ne onun?
Soykan hadi söyle halam.
Soykan gel. Gel ablam gel. Evet, Türkiye'nin en sempatik, en doğal enginar toplayıcıları.
Söyle söyle.
Var mı bunlardan mutluları be ya? Gel ablam.
Hadi tarlada çalışır, alın teri dökeriz, yuvam için her türlü çileyi de çekeriz.
Gel bak. Çalışır, alın teri dökeriz. Vallahi yuvam için her türlü çileyi de çekerler. Alın terler için bak öğrenci ablam. Görüyorsunuz ellerini sarmış. O kolay değil o yükü. El kesilme olasılığı olabilir. Doğru mu?
Evet.
Ayağınız burkulabilir tarlada, engebeli çünkü. Diken batabilir ama buna rağmen sırtımızdan yükümüzü, alnımızdan terimizi, gönüllerden de yerimizi eksik etmeyiz.
Aynen öyle.
Doğru mu? İşte en sempatik ablalardan biri. Abla hep böyle mutlu muyuz?
Evet.
Neye borçluyuz?
Enginara.
Enginarı yeriz diyorsun, doğru mu? Eyvallah. Abla sizlere çok kolay gelsin. Önemli olan değerli dostlarımız gerçekten şu alın teri. Eğer çalışıyorsanız ve helalinden de kazanıyorsanız sizden mutlusu yok.
Yok.
Bak görüyorsunuz hepsi bir aile, abla, kardeş, teyze, hala mutlular ve bir ekip halinde çalışıyorlar. Doğru mu abla?
Doğru.
Şimdi sana tek başına bu tarla senin, hasadını yap deseler yapabilir misin?
Yapmam.
Sen?
Ben de yapmam.
Sen?
Yaparım.
Ne dedi be ya? He?
Cesaretli yaparım dedi.
Ama niye dedi? Dedi ki onlar hanımefendi dedi. Ben onların yükünü de gerekirse alırım. Evet. Tek başıma yaparım dedi değerli dostlarımız. Peki sepetleri hiç değişiyor musunuz?
Yok. Arada değişiyor.
Arada değişiyorsun. Sen hiç sepet taşıyor musun?
Taşıdım.
Vallahi mı? Vallahi senin sırtına iki sepet vururlar gibi geliyor.
Vallahi. Yok.
Evet değerli dostlar, şimdi de kısa bizim için şöyle birkaç hasat yaparsanız, sepetleri doldurursanız mutlu oluruz diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.